Fransa'nın en büyük bankası Société Générale'in dolar TL'deki ilginç yatırım tavsiyesiyle başlayalım haftanın son gününün videosuna. Diyor ki Société Générale, dolar önümüzdeki 3 ay içinde TL karşısında değer kaybedecek. Kısa pozisyon alın. Yani doları shortlayın, açığa satın ve hangi seviyeden yapın? 34 lira 36 kuruştan girebilirsiniz. Yatırım süresi 3 ay ve %8 oranında toplam getiri hedefliyoruz. Zarar kes seviyesi bu arada 35 lira 05 kuruş. Yani bir ihtimal dolar yükselebilir. 35 liraya geçerse, 35.05'e gelirse satın. Bu pozisyonu kapatın. Ama büyük olasılıkla önümüzdeki 3 ayda dolar değer kaybedecek TL karşısında ve bu işten, bu yatırımdan %8, yani açığa satılmasından doların TL karşısında %8 para getiri sağlayacağız.
Gazella Turizm, Barış Soydan'la ekonomiyi sunar.
Neye dayanıyor bu yatırım önerisi? Önümüzdeki aylarda ta Şubat'a kadar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimi yapmayacağı tahminine, öngörüsüne dayanıyor. Acaba öyle mi? Bugün bizim Merkez Bankamızın enflasyon raporu sunumu vardı. Çok önemli. Bugünkü raporun sunumundan çıkan sonuç Aralık ayında faiz indirimi masada. Şimdi Société Générale Şubat'a kadar faiz indirimi yok diyor ama Hakan Kara, Merkez Bankası'nın eski baş ekonomisti, bugünkü sunum sonrasında şöyle diyordu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası basın toplantısına edindiğim izlenim Aralık ayında küçük bir adımla, yani sınırlı bir faiz indirimiyle indirime başlama niyeti devam ediyor. Nereden çıktı bu? Çünkü bugünkü enflasyon raporu sunumunda Merkez Bankası Başkanı enflasyon eğiliminin düştüğünü söyledi. Sadece kirada bir problem var. Ve bir de bu arada işlenmemiş gıdada problem var dedi Merkez Bankası. Ona da para politikasının yapabileceği bir şey yok. Bizim yapabileceğimizin dışında ona hükümet, siyasetin el atması gerekiyor demeye getirdi. Para politikası kiraya işlemediğine göre, işlediği kalemler de düştüğüne göre buradan çıkarabileceğimiz sonuç Hakan Kara'nın dediği gibi Aralık ayında önümüzdeki ay bir olasılık, küçük bir olasılık faiz indiriminin olabileceği biçiminde. Eğer olursa o zaman tabii ki bu Société Générale'in önerisi, yatırım önerisi, yani şu anda TL alın, doları shortlayın önerisi bir anda çöpe gider. Bu yatırım yapanlar ciddi para kaybedebilir. Merkez Bankası çünkü faiz indirimi yaparsa doların TL karşısında böyle ciddi biçimde %8 oranında değer kaybetmesi açıkçası çok ama çok küçük bir ihtimal. Evet, enflasyon tahminlerini revize etti Merkez Bankası. Gelecek senenin sonunda enflasyonu, TÜİK'in enflasyonu bu %21'e indirmeyi hedefliyor. Daha önce %14'tü. Yani yukarıya çekti ama %21 de aslında iddialı bir hedef. Yani %21'e indirmek için faiz indirimlerine başlasa dahi öyle çok hızlı faiz indirimleri yapmaması gerekiyor. Bugünkü enflasyon raporu sunumunda Merkez Bankası'nın Başkan Yardımcısı Profesör Cevdet Akçay da konuştu. Ona asgari ücret zammıyla ilgili bir soru soruldu. Dedi ki ücret artışlarında illaki ileriye dönük endekslemeye geçmeliyiz. Ne demek ileriye dönük endeksleme? Piyasa katılımcıları anketinde şu anda %20'ler mertebesinde.
Merkez Bankası'nda 2025 sonu hedefi %21. Cevdet Akçay da diyor ki asgari ücrete o kadar zam yapılmalı. Yani %30'un altında %25'ler civarında zam yapılmalı demeye getirdi bugün Merkez Bankası'nın başkan yardımcısı. Bu böyle olacak mı olmayacak mı? Bunu yıl sonunda göreceğiz. Sonuç olarak Merkez Bankası'nın Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda bir sandalyesi yok. Orada hükümet var, işveren kesimi var, şirketler var, bir de işçi kesimi, yani Türk İş var. Onlar pazarlığı yapacak ve aslında kararı da biliyoruz ki siyaset verecek. Yani Cumhurbaşkanı verecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu arada ekonomiye dair bugün ilginç sözleri vardı. Enflasyon düşecek dedi ama enflasyonun yanı sıra faiz de düşecek dedi. Yani bu konudaki düşüncesini değiştirmediğini bugün vurgulamış oldu. Şimdi şu anda yüksek faize tahammül ediyor, enflasyon düşsün diye, ama şimdi bu ifadesi sanki yakında Cumhurbaşkanı'nın da bir faiz indirimi beklediğini bize söylüyor. Ama bu sene mi, önümüzdeki yılın ilk aylarında mı kesin bir netlik açıkçası yok.
Faiz ne kadar?
Cuma günleri bu kanalda bankalarda ne kadar faiz var ona bakıyorum. Bankalara soruyoruz. Bugün yine sorduk. Bankalarda %50'nin hemen altında büyük özel bankalarda ama kamu bankalarında tam %50'yi bulmak mümkündü. Garanti Bankası bugün milyon lira üzeri mevduata %45-48 faiz önerdi. Yapı Kredi Bankası'nda %48, Halkbank'ta kamu bankasında %50, Ziraat Bankası'nda kamu bankasında yine %50 bugün faiz önerisi vardı. Küçük bankalardan Şekerbank aylık %47, 3 aylık %44 faiz önerdi. TEB'de de bugün %45 faizi biz aldık, önerisini aldık. Para piyasası fonları var bir de. Bugün itibariyle geçtiğimiz haftaya göre en iyi getiriyi sağlayan fon %4.28'lik aylık getiriyle Pardus Portföy'ün para piyasası TL fonu. Geçen haftada yine en fazla getiriyi sağlayan para piyasası fonu buydu. Faiz demişken kredi faizleri şu anda piyasada hangi seviyede? Ortalamaları bankalarda. Hızlıca buna da bakalım, geçelim. Yani kredi kullanmak isteyenler için ışık tutucu olur elbette. İhtiyaç kredisi %69.66, yani %70 civarında aylardır burada aslında. Taşıt kredisinin faizi %41.76. Burada 1-2 puanlık düşüşler gördük geçtiğimiz 1-2 ay içinde. Konut kredisinde yine faiz %41.36 ve asıl ekonomi açısından önemli olan şirketlerin kullandığı ticari kredinin faizi %59.92. Bunların üzerine bir de sigortasını, ücretini, komisyonunu eklediğimizde %70'e ticari kredinin faizi varıyor. Bunlar ortalamalar. Bunu biliyorsunuz, Merkez Bankası izliyor ve açıklıyor. Ons altın, dün ons altın çok fazla düşmez demiştim. Gerçekten de bugün 2700 doların üzerine çıktı. 2710 doları gördü. Gün içinde ons altın dünya piyasalarında sonra yine bir miktar gevşedi. Şu anda 2690 dolarda. Ons gümüş de gün içinde 32 doların üzerini gördü.
Sonra o da bir miktar gevşedi. 31 dolar 60 sentte şu anda cuma akşamı, haftanın son günü. Kapalı çarşıda fiziki gram altın bir miktar yükseldi düne göre. 3055 liradan gram altını satıp 3090 liradan alabiliyorduk. Ama bu tabii ki Trump'ın seçilmeden önceki günlere göre bir miktar düşük. Yani 3150 liranın üzerine fiziki gram altını alış fiyatımızın çıktığını hatırlıyoruz. Bugün niye düne göre bir miktar yükseldi kapalı çarşıda gram altın? Çünkü bugün dolarda bir miktar yükseliş var. Bankalar arası piyasada dün 34 lira 23 kuruştaydı dünkü videoda. Bugün 34 lira 35 kuruşta. Kapalı çarşıda yine bugün bir miktar yükseliş görüyoruz. 34 lira 30 kuruş civarından alıp satabiliyorduk. Evet, Amerika'da dün Fed'in faiz kararı vardı. Beklendiği gibi, beklediğimiz gibi 25 baz puan faizi indirdi. Önemli olan Aralık ayına, Aralık toplantısına dair yapacağı öngörü veya vereceği sinyaldi. Bir sinyal vermedi. Yani bu Aralık ayında faiz indirim yapmama olasılığının masada olduğunu bize gösterdi. Eğer yapmazsa elbette altın, gümüş açısından pek iyi olmaz. Bu arada Fed Başkanı'na Trump eğer istifanı isterse ne yaparsın, istifa eder misin diye soruldu. Bakın ne cevap verdi.
No.
Ve bu arada Trump seni görevden alabilir mi diye de soruldu. Ona da hukuken bu mümkün değil cevabını yine şu şekilde verdi.
Not permitted under the law.
Önümüzdeki dönemde Trump'la Fed arasında bir söz düellosu önümüzdeki aylarda yaşanabilir. Bu da piyasayı eğer olursa, ki olacak gibi, piyasayı biraz gerer. Trump demişken bu arada Trump ikinci kez başkan oldu. İlk dönemini hatırlıyoruz. İlk döneminde bu arada altın %67 yükselmişti. Yani ons altın ile Trump arasında hiç de öyle kimilerinin söylediği gibi bir ters ilişki yok. Yani Trump iktidara geldi, altın düşecek gibi bir beklenti aslında yanlış bir beklenti. İlk döneminde %67 yükselmişti. 1200 dolardan ons altın 2000 dolara çıkmıştı. Eğer yine aynı oranda bu ikinci başkanlık döneminde ons altın yükselirse, yani bu bir spekülasyon tabii ki ama bir spekülasyon yapalım. Eğer Trump'ın döneminde ilk döneminde olduğu gibi %67 değer kazanırsa ons altın, o zaman 4500 dolara 2028 yılında çıkacağı anlamına geliyor. Amerikan borsalarında önümüzdeki dönemin yine Trump bağlamında en önemli konularından biri elektrikli araçlara desteği sıfırlayacak mı, sıfırlamayacak mı? Seçim kampanyası esnasında bunun işaretlerini verdi. Bir kere yeşil enerji diye bir şeye inanmıyor. Yani Biden'ın tam tersi, demokratların tam tersi bu konusunda. Hatta yeşil enerji sahtekarlığı diyor. Bu karbon emisyonlarının azaltılmasına yönelik olarak geliştirilen politikalara verilen desteklere. O destekleri keseceğini söylemişti. O desteklerin en önemlisi elektrikli araçlara Amerika'da veriliyor. Biden döneminde 7500 dolara varan vergi kredisi elektrikli araç alanlara sağlanıyordu. Şimdi bunları eğer kaldırırsa Trump, o zaman elektrikli araç hisselerinde olumsuz gelişmeler yaşanabilir. Ama bu hafta, şimdi bunlar tabii çok geleceğin konuları, uzun vadede hepimiz öleceğiz Keynes'in dediği gibi. Bu hafta Amerikan borsaları gayet iyi. Dün zaten Fed'in kararı sonrasında da yükselişlerini sürdürdüler ve haftayı da iyi kapatıyor şu anda Amerikan borsaları.
Borsa İstanbul'da 3. günde yükseliş vardı. Açılış 8939 oldu, düne yakın. Daha sonra büyük bir alış dalgası geldi. En yüksek 9195'i gördü. En düşük 8927. Yani en düşükle en yüksek arasında yaklaşık 300 puanlık, yani yaklaşık %3 civarı bir değişim oldu. Ve kapanış yükseğe yakın 9184, %2.67 artı. Ana endeks bankalar %5.20 artı, bankalar uçtu resmen. Sanayi %1.86 artı. İşlem hacmi yine yüksek 126 milyar lira. Neden yükseldi diye baktığımızda tahmin edeceğiniz gibi videonun başında gördüğümüz Hakan Kara'nın Aralık'ta faiz indirimine kapı aralandı yönündeki mesajı, aynı değerlendirmeyi yapan yatırımcılar bugün alım yaptılar. Yani Merkez Bankası'nın enflasyon raporu sunumundan bu yorum çıkar mı çıkmaz mı tartışılır. Bu konuda net bir mesaj verilmedi aslında. Ama işte bu yorumu yapan çok fazla uzman ve yatırımcı vardı ve bununla Borsa İstanbul yükseldi. Bir de hatta belki bundan da daha fazla önemli olan Cumhurbaşkanı'nın bugün yaptığı enflasyon da faizi düşecek açıklaması. Bu muhtemelen daha etkili oldu. Faiz biliyorsunuz borsanın rakibi, faizin düşecek olması borsada ciddi bir beklentiye neden oluyor. Bir de Erdoğan Trump'la telefonda konuştuğunu da söyledi. Bunda bir miktar olumlu etkisi bugün olmuştur. Bugün yine BOFA başroldeydi. Ona HSBC de bugün katıldı. 852 milyon liraya yakın bugün alım yaptı. Karşısında İş Yatırım bugün satıcıydı. BOFA, Yapı Kredi, İşçi, Akbank, Koç, Emlak aldı. HSBC, Akbank, Yapı Kredi, Ford Oto, Ereğli, Koç Holding aldı. İşçi, Yapı Kredi Bankası, Akbank, THY, İşçi ve Koç Holding bugün sattı. İlk 5'i netleştirdiğimizde 1 milyar 34 milyon lira artı. Şimdi aslında faiz indirimi başlayacak beklentisi tamam var ama temel parametrelerde henüz daha bir değişim yok. O yüzden bugünkü yükseliş önümüzdeki hafta ne kadar devam eder biraz kuşkuluyuz. Yani hafta başında biraz daha devam edebilir tabii ki. Ama daha sonra etkisini de yitirebilir. Yani bu pilav açıkçası çok su kaldıracak gibi görünüyor. Şimdi 9150'deki direnç geçildi, orası destek oldu. İlk etapta önümüzdeki dönemde 50 günlük ortalama önemli. 9250, burası trend değişimine karşılık geliyor. Pazartesi eğer alımlar devam ederse 9400-9500'lere doğru bir hareket olur büyük olasılıkla. Ama sonra bir kar realizasyon da gelebilir. Yani çok dikkatli olmak lazım. 9000'de zarar kesi koymak lazım. Pozitif bugün ayrışanlar hacimli endeksin üzerinde. İşçi, Akbank, Yapı Kredi Garanti, yani 4 büyük özel banka, bunlar içinde Lokomotif Yapı Kredi Bankası'ydı. En çok işlem gören o oldu. Yanı sıra Koç. Koç'ta bilanço geldi, kötü geldi.
Ve önce %1,5 eksi oldu, sonra o da yükselişe katıldı. Garantiyi söyledim. Emlak da biliyorsunuz faiz indirimi emlakı canlandıracak beklentisiyle bugün yükseldi. Sabancı, Pegasus, Astor, Kontrolmatik bugün tavana yaklaştı. Ford Oto, Mia, Odin de tavan oldu. Enka, Migros ve Tofaş. Negatif az hisse var. Ülker %6 civarı eksi oldu. Bilanço geldi. Beğenilmedi herhalde. Yanı sıra Gübre, Efes, Tekfen ve Horoz Lojistik. Bugün para girişi olan hisseler Ford Oto, İşçi, Emlak, Koç, Yapı Kredi, Akbank, Garanti, Odin, Pegasus, Turkcell. Para çıkışı olanlar Ülker, Tüpraş, Efes, Aselsan, Kola, Vera GYO, Kardemir, Horoz, Halkbank. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Yarın kripto paralardaki ralliye bakacağım. Pazartesi daha sonra 20.30'da devam edeceğiz. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum.
Gazella Turizm, Barış Soydan'la ekonomiyi sundu.